Yayınıma hoş geldiniz. Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerle bir canlı yayın açalım dedik. Şu an bakalım burayı bilebilecek misiniz? Evet, kim gelecek canlı yayına bekliyoruz. Takipçilerimiz. Arkadaşlar kimse yok mu canlı yayına takip eden yayınımızı? Evet. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle birlikteliğimiz bir canlı yayınla merhaba dedik. Hava biraz rüzgar var. Evet. Canlı yayınıma gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kimse yok mu? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını destek için beğeni yapalım arkadaşlar. Evet. Ricam beğeni yapalım arkadaşlar. Nasıl gölet arkadaşlar? Evet, az kalsın kapatıyordum. 4 takipçimiz var. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Ankara'dan sesleniyorum. Abdülselam Bey. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Burası Ankara, Temelli Muhsin Yazıcıoğlu Parkı, merhum Muhsin Yazıcıoğlu Parkı diye geçiyor arkadaşlar. Burası da göl, yani gölet. Şu karşıda taraftaki yol Ankara Eskişehir yolu ve onun karşısında, yani karşı tarafta bir daha böyle bir göl var arkadaşlar. Hava biraz serin. Ağaçlar yaprakları kıpırdıyor. Ben Fenerbahçeliyim. Siz hangi takımlısınız? Buyurun. Evet arkadaşlar. Nasıl? Manzara güzel mi arkadaşlar? Evet, yayını beğeni yapalım arkadaşlar. Evet, biri poşet uçurmuş maalesef. Evet arkadaşlar, beğeni yapalım yayınımızı. Selam olsun arkadaşlar. Beğeni yapan eller dert görmesin. Yaklaştıralım, kamera nasıl gösteriyor arkadaşlar size? Evet, göl hafif dalgalı.
İleriki dakikalarda tekrar bir daha açacağım yayını arkadaşlar. Şimdilik görün, başka açıdan, yönden şey yapacağım. Çekimini yapacağım. Biraz sonra, yani yaklaşık 15-20 dakika sonra olabilir. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.